İki tane direk verilmiş. Şöyle iki tane direk. Biri üç metre, diğeri dört, diğeri yedi metre. Aralarındaki mesafede dört metreymiş. Tepe noktaları arasındaki uzaklık isteniyor. Yani bizden istenen şey aslında şu uzunluk, A B uzunluğu. Buna x diyelim. Bulmak istediğimiz şey x. Eğer şöyle bir işlem yaparsak biz A'dan B'ye doğru şöyle bir dikme indirirsek, şöyle bir dikme çiziyorum. Şurası doksan derece olsun. Burası bir dikdörtgen olur artık. Çünkü bu açı doksan, bu açı doksan, şu da doksan, bu da doksan olacak. Tüm açıları doksan ise dikdörtgen. üç birim, karşısı da üç birim olacak. Bu yediyi çiziyorum. Burası üç, yukarısı dört olmak zorunda artık. Tabii şu parça dört birim, bu parça da dört birim olacak. Çünkü dikdörtgen oldu. Açıları doksanar derece. Artık yukarıdaki sarı üçgen üzerinde Pisagor teoremi uygulayabiliriz. Şöyle diyordu Pisagor teoremi. Hipotenüsün karesi eşittir dik kenarların karelerinin toplamı. Yani dördün karesi artı dördün karesi. İstersek kareleri alabiliriz. Veya şunu yaparız. İki tane dördün karesi var. dördün karesinden iki tane var. Şimdi kök alırsak x eşittir dördün karesinin karekökü dört olacak. Ama bu iki çıkamaz kökün dışına. dört kök iki olur işlemin sonucu.